Very mellow. Ethereal. You're not trying too hard.
Size çok ufaktan söylüyorum. Durarsanız da patlıyorsunuz.
Evet.
Kendi şeyinize dokunursanız. Şimdi oyunda belli zamanlı şeyler bak. E, yuvarlak yuvarlak şeyler var. E tuşuyla onları çalıştırabilirsiniz. Onlar özel güç. Bilginiz olsun. Şimdiden söyleyeyim. Elektrik hızlı. En sağ üstteki şey zıplama. En sol üstteki de şey zaman durdurma. Mesela şu kimse Kamil abi. Patladı mesela.
Hadi be.
Aa bak burada özel güç kullandı mesela. Abi e, belli yerlerde böyle özel güç çıkıyor.
Ana.
Haritada görüyorsunuz zaten. Onları kullanabiliyorsunuz.
Ulan ya biraz yana kayayım dedim kayamadık.
Kamil abi. Mustafa abi sen benim şeyime niye girdin?
Buradaki mantık şey değil mi? Şimdi birbirimizin arkasından çıkan şeye çarpmamak.
<laughs> İkimiz de patlattı.
Öyle.
Sen de patladın değil mi?
Kim?
O yeşil kim yeşil? O yeşil kim?
Baha.
Ben.
Ben orange.
Ya sen benden başkasını patlatmak istemiyor musun?
Patlatıyorum abi.
Oğlum niye dön durmadın?
Bak E'ye bastım çalışmadı.
F mi?
E, E.
Hayır.
O Google Chrome'dan bir tane küçük düğme gibi böyle bir şey var. Ona benzer.
Zaman. Zaman yavaşlatma yaptım.
Hadi be kurtarmadı.
O.
<laughs> Harbiden nasıl oluyor da hep şey yapıyorum ya, ölüyorum öyle.
Ne?
Ama sen yeşilin içinden nasıl geçtin ki?
Ay.
Turuncu kim? Baha sen yeşilin içinden nasıl geçtin?
Turuncu. Geçmedim ki abi, öldürdüm onu.
Yapacağın işe.
<laughs>
Ya Kamil abi sen.
Lan benim kilim yok kilim. <laughs>
Hadi be.
Orada çok çatmasaydım iyi.
İki kişi.
Yapmadın abi onu. Burak.
Ben niye etrafıma bakmıyorum?
Bilmem. Niye bakmıyorsun?
Adamda hız hilesi var. Basit bir şey kazanır.
O da aşağı işte. Abi benim için sıkıntı yok. Sağ aşağı tarafı okursanız abi görürsünüz. Onlar direkt hem eğlenecek. Çok az olanlar.
Hadi be. <laughs>
Kamil abi iki hakkın kaldı.
Ya önüme bakmadım ki, sol tarafa doğru bakıyordum, beraber gidiyorduk. Al işte.
Abi bir hakkın kaldı.
Şu an beş saniye boyunca ölmemem lazım benim.
Bir öbür tarafa gittin abi.
Win.
Ben ölendim herhalde.
Biz de elendik abi.
<laughs>
Ha.
Kamil abi.
Ben dört kere ölmüşüm.
Bir kere öl- öldürmüşüm, dokuz kere ölmüşüm.
Buğra birinci ben olmam lazım. on bir kişi.
E ne yapayım abi ama dört kere ölmüşüm yani.
E devam ediyoruz mu?
Sen beş kere ölmüşsün.
Şimdi ne gelecek?
Şimdi bir kere daha aynı şimdi oynayacağız abi.
Hı hı.
Buğra bir kere daha kazanırsa öbür playlist'e geçeceğiz.
O kazanmazsa?
Başka birisi kazanırsa
Devam et.
Kim, kim iki yaparsa ondan sonra geçeceğiz yani anlaşılan.
Oy, o sıkıntıymış.
aynen öyle.
Buğra birinci oldu.
Bahavi oynarsanız sıkıntı yok.
Ben Baha'ya oynuyorum öyleyse.
Adam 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 ondan sonra hız hilesi kullanmaya başlıyor.
<laughs> Bunu sevmiyorum ben ya. Oynayamıyorum ben bunu.
Abi eğlencesine zaten. Bu sadece dört kişi oynandığı için. O yüzden açtım ben. Normalde bunu açmazdım.
Kapım kendi kendine açıldı. Biliyor.
Kim aldı onu? Ben almışım.
Abi ben iyi ki şehir içerisi açmamışım. Şehir içi açmış olsaydım onu.
O şehir içi daha tatlı.
Bu zor çünkü.
Lan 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 lan. İyi birisini patlattım. <laughs>
Abi ben duramadım o yüzden çarptım sana.
Evet gençler, bir kişi daha gelen var.
Ne oldu Burak?
Abi ikide bir neden ne oldu diyorsun? <laughs> Onu anlamıyorum bak.
Oy Kamil abi Kamil abi bak sıkıştırma çalışma beni.
Lan aşağı uçtum ya.
Hadi abi.
<laughs> Dur şuna yazayım gelsin.
Şu anda Baha geliyorum. Yakala beni. İmkanı yok. Baha yeşilin içinden geçti. Şimdi mavinin mi kazanması lazım?
Hayır.
Ananı satayım.
Buğra'nın gibi.
Ağzına tüküreyim ilk. Dakika dakika bir
İlk yarıda abi.
Benim motorum neden hızlanmadı?
gol bir.
İlk baş kalkışta.
Buğra onu shift tuşuna bastığı zaman çok hızlı.
<laughs> Yalnız dakika bir de seni almam. <laughs>
Bak bilginiz olsun.
Bildiğin.
Shift tuşuna bastığı zaman motor efsane hızlanıyor.
Onu biliyorum da abi. Benim motor bildiğin hızlanmadı.
Mustafa abi ölmek istiyor galiba. Öldü mü? Allah belanı, ne oluyor?
Oğlum bana oynadınız lan.
Engineer'ı öldürün.
Bana oynadınız hep.
<laughs> Ulan aşağı uçtum ya.
Öldü. Tamam. Elendi Mustafa abi.
Vallahi bana oynadınız ya. Bırakın bu işleri ya. Diyata. Oğlum ben arabaları bilmiyorum la.
Oğlum ben de göremiyorum ki.
Abi, abi görev isim olarak yapıyorsunuz.
Mesa aldım hadi.
İsim bilmeniz lazım o yüzden.
Neyse ben bir tanesini biliyorum da o yüksek araç, ondan onu almadım.
Buğra. Benim istediğim araba bu değildi. Ben başka araba seçtim.
<laughs>
Ya ne olacağım ya. Neyse.
Aa,
Buğra, Buğra ne yapıyorsun Buğra?
abi neden önüme kırıyorsun?
Neyse rüzgarımı al.
Karşıda da aynı araba var. Aa!
<laughs> Ha bu morların üstünde de mi durmayacağız?
Duracaksın abi. Buradan çıkmayacaksın sen. Ben bunu atarım dur.
Ben de bunu atarım.
Ulan kaldık ya. Aa sen de kalacaksın. Kalmadı. Lan.
Tamam abi, sıkıntı yok.
<laughs>
Gittim.
Arabayı iyi kullanmak lazım bunda.
Abi el freni burada işlemiyor.
El freni. E, quit dedi bana.
Ya.
No diyelim ha.
Abi dur sen bir bırak bir.
Abi sen sadece izleyeceksin şu an. Herhangi bir tuşa basmana gerek yok.
<laughs> Adam.
Abi beni
Vaa!
Buğra. <laughs> Aha gitti.
Sen bırak git de içeriye gir. Ya abi.
Dur oğlum adam biraz oynasın. Adam ilk defa
E sen gitsen tamam, ben de onu oynatacağım zaten.
Gitti birisi aşağıya değil mi?
Evet. Abi sen patladın mı?
oynadı.
Berabere mi?
Sen de close geldin.
Winner.
Ya abi <laughs> ya abi şanssızlık.
Winner yazdı. <laughs> Vallahi winner.
Abi şanssızlık. Ben daha yakındım ya.
Ah be Baha abim be.
Burak
Ah be Baha abim be. Birazcık bir dinlesen.
oğlum ben daha yakındım ya.
Ya azıcık bir dinlesen şu kardeşini.
Neyse şimdi
Ya şimdi oyunu bilenler bilmeyenlere karşı değil mi? Öyle mi şimdi?
E yani akılsız başın çaresini ellerin çeker Baha abi. Yapacak bir şey yok.
Burak senin kafanı kıracağım çocuk.
E abi yapacak bir şey yok aynı yani. Akılsız başın çaresi böyle.
Oğlum o oyun şey yaptı. Ne yapayım ben?
E bana ne?
Usta.
<laughs> E bundan bana ne?
Bak takımdasın seni ben öldürürüm ha.
E bundan bana ne?
Burak şu davranışlarından bir kurtul. Burak çok bağır çok bağırıyorum bu arada
Ben karşı takımı tutuyorum.
<laughs>
bilmiyorum. Farklı takım tutuyor. Şerefsiz ya.
Evet. <laughs>
Hayır bir şey de yapamıyorum ki.
Dur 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 dur.
Abi ne
İşte girdim.
Ha?
yapıyorsun?
Ne oldu?
Bana ne yapıyorsun sen?
Ucundan kaçtı be.
Son anda var ya, son saniyede girdim içeri.
Burak ne oldu?
Gene winner. Oğlum gene kazandık.
Nasıl?
Akılsız başın çaresini eller çekiyor yani.
Burak Burak ben ters döndüm.
Ben çekiyorum burada.
Son saniyede girdim içeri ya.
<laughs>
Yani
Ters döndüm orada.
takımı taşımaya çalışan benim. Dağıtan Baha abi. Baksana.
Vallahi ya.
Çaktırma.
Adam gelip <laughs> bana vuruyor. Kalleş ya.
Şimdi dört kişiyiz arkadaşlar.
Demek ki ay- <laughs> Hani bu başka var daha iyiydi.
iki iki yapıyoruz. Ee, şimdi şimdi bunu nasıl hızlı sürüyoruz?
Abi kes soka bas sonra gerisini hallet. Arkadakiler kişiler seni öldürmeye çalışacak abi.
Ha, aa, öldüremedi. Geçerse ne olur?
Çünkü bana oynayacak.
Arkadaki ne hallet Mustafa abi.
Bana oynayacak çünkü.
Tamam, ben ben durdum ki.
Abi dağa çıkma yani şimdi. Anlıyor musun?
Yo, dağda değilim ki, yoldayım.
E Baha abi dağa çıkıyor. Böyle olmaz ama.
Yok.
Haksızlık.
Şöyle bir geç.
Ne haksızlığı oğlum?
Oğlum Caps Lock'a
Siz aynısını yapıyorsunuz.
Abi yani tır şimdi dağa çıkmıyor yani. Haksızlık yapma burada.
basılı mı tutacağız?
Yok abi bir kere.
He.
Karşıya mı gidiyorum böyle nereye gidiyor?
Ama olmaz ki bu.
Abi
Aa,
Abi yani adam dağı kullandı. Çıkamadım yani şimdi ne yapayım?
bir şey söyleyeyim, siz aynısını yapacaksınız oğlum. Siz de burayı yapacaksınız. Dert etmeyin. Zaten bura bundan sonra bir daha şey yok. Sü- Full seyir.
ben şuradan kaçayım.
Ya o başlayacağım ama ya.
<laughs>
Buradaki amaç zaten sizden kaçmak. Şey değil yani.
Al işte ya.
Ya ben Caps Lock'a basıyorum diye <laughs> yarışalım o zaman.
Oynamıyorum ben ya, ben gidiyorum.
Abi anasını satayım, bize silah da vermiyor ya.
Adam
Bura bu oyunun amacı zaten öyle. Bu amacı bu zaten.
Çok saçma bu oyun.
dur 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 bir dakika dur.
Aa bak sadece ben kaldım.
Oğlum nereden gideceğiz lan? Şuradan şöyle bir ineyim bakayım. Nereden gideceğimi bile bilmiyorum ki.
Bura sal beni Buğra. Ya.
Winner mı?
Winner.
Buracığım şimdi biz siz yapacaksınız. Biz sizi kovalayacağız.
Ben kaçarım ya. Baha senin kaçtığın gibi kaçacağım.
Göreceğiz abi.
Full dağ oyna abi. Çıkamıyor daha.
Şehre elbet geleceğim Buğra.
Abi ara sokaklar var. Sıkıntı yok.
Kamil abi. Üzerlerine üzerlerine abi. Üzerlerine üzerlerine.
Tamam, tamamdır, hiç sıkıntı yok.
Abi haritada görüyorlar. Görünüyorlar zaten. Ha tamam.
Bir tanesi dağa çıkıyorum diye yere aşağı indi ha.
Birisi aşağı gidiyor. O aşağı gidiyor. Onu boş ver abi sen. Abicim yeşil bir yeşil mi artık hani sarı mı gözüküyor bilmiyorum. Oraya git işte. Oraya gitmen lazım.
Şu an sende hangi renk gözüküyor abi o? Aha. Zıplamaması çok saçma bisiklet.
Geliyorum.
Aa, karakter de zıplamıyor.
Evet. Ne sanıyordun sen?
Ee, bisikleti nasıl alacak o zaman?
Kaçırmayacaktı bisikletini oraya o zaman.
Bisikletini alabiliyordu bu arada. Bisikletini de bıraktı o.
Tamam bak şimdi abi bariyeri bariyeri geçmesi lazım. Onun için de zıplayarak bir şey yapması lazım oraya.
Lan. <laughs> Güzel kaçtım ama <laughs>
Yani
Serkan
kurtulamadım.
Kamil abi takip et abi beni. Caps lock'a bas direkt bas abi. Bastır.
tamamdır. Oğlum sen oradan gittin mi? Ben dağda kaldım.
Abi gideceğimiz yere ulaşmamız lazım. Amacımız o. Abi şu an ikisi de senin arkanda.
Aynen öyle. Ama fark etmez. Sen bitirsen de yeter. <laughs> Ben kendimi feda ederim.
<laughs> Mustafa abi nerede bir bakar mısın?
Mustafa şey bir tanesi beni kovalıyordu da.
Odaklandım ya, bir bırakın ya, Allah Allah.
Tamam ben de geçtim onu.
yani git git
Burak
<laughs> Geri gitti tamam geri döndü.
geri dön, geri dön abi, geri dön.
aldı.
Saçma yani.
Burak bunun arabası vardı arabasını bulamadım.
Evet.
Dördümüz arabası aynı.
Dördümüzün mü?
Ya Mustafa abi yaptın. Neyse ben şuradan şöyle bir açayım.
Abi yapma.
Allah razı olsun.
Ya.
Aa, zaten harita Baha abinin değil mi? Popülerliğe sokmayalım bu.
Terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz adam.
Bana ne bana ne? Popülerliğe sokmayacak mısın?
Kendi yaptığım yerden geçelim.
Eee
Dur ben geçeydim bari. <laughs>
Dünya.
Peki bura.
Gençler bak böyle geçemeyiz. Sırayla. Parayla değil sırayla. Şimdi ben sizi sınıyorum. Tamam mı? Acaba bakalım nasıl oynuyorlar falan. Oğlum bu niye oraya takıldı?
Ön tarafta takılacaksınız zaten. Gel abi.
Sen buraları geçtin mi Baha?
Yo abi beraber geçiyoruz.
Abi ne yapıyorsun?
He.
Allah.
Oğlum bu
Mustafa abi görüşürüz.
Abi aman abi.
lan gittim aşağıya. Dur hemen hemen F'ye basıp da
Allah razı olsun. <laughs>
Baha yapacağın haritaya var ya.
Abi senin abi ilk, ilk yapmış olduğum harita bu arada.
<laughs> askıda kaldım ben de.
Evet Mustafa abi oyun sonunda dislike geliyor var.
Oo aşağı düştüm.
Checkpoint,
<laughs> Direkt aşağı uçtum.
checkpoint aldıysan bir problem yok abi.
Checkpoint alamadık.
Aman abi abi koptu.
Tabii sen bildiğin için
Gel abi. Abi öbürkü. Heh. Abi aslında çok kolay burası biliyor musun?
heh, ben
Kamil abi orada yol yok abi.
<laughs> fark ettim.
Huni hangi huni abi?
Tamam.
Ha, bir de şu şeyler varmış. Aynalı şey ışıklar
Aynen abi o çok sıkıntı. Seni düşürebiliyor.
Ne ışığı?
Abi tekerlerin üzerinde görürsün abi
tekerlekte. Şu
O
ışıkları.
aradan mı geçiyoruz? Ha, şuradan gidiyormuşuz.
çok sinir bozucu.
Lan ne ışığı? Ne oluyor la?
Abi tekerlerin üzerinde gitmeye çalış görürsün ışıkları.
Vay ışığına.
Ha gayret.
Bu arada bu benim ilk haritam ha. Son haritam falan değil. Son haritalarım böyle değil. Son haritamı koymadım.
Ya, anlaşıldı, haritalar daha var.
Daha var abi. Ama
Lan Baha ben sana şeyi koy dedim, onu hiç oynamadık la.
iyi abi.
Şu arabayla gitme, vurma, yukarıdan bir şeyler yapma. ikiye iki tam oynamalık şey o işte.
Abi bende olan hepsini koydum ben şu an.
Kamil abi.
Efendim.
Oradan gitme abi. Bak şimdi. Bana bak. Huu!
Pardon, pardon. Adam, adam haritayı çözmüş ya.
Gördün mü abi? Abi haritayı yapan benim.
<laughs>
<laughs> Yani tamam anladım da.
Popülerlik düşürmek için dislike.
Burak terbiyesizlik yapma.
Oğlum nereden nasıl gidiyoruz?
Dislike beleş.
Ne yapıyoruz? Anlamadım, kafam döndü, beynim döndü la.
Like paralı. Abi like beş lira. O beş lira bende yok, kusura bakma. Dislike beleşmiş.
Burak.
Baha şu an beynin içindeki haritayı
Koltuk da buraya koy. Buraya da koltuk koymuşlar.
Ananın ağzı.
Manzarayı senin izlesinler diye herhalde.
Lan ne oluyor?
Dur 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 gitme gitme dur.
Efendim mesela
Baha beynin içindeki haritayı dışa yansıtmış.
Bahan haritasına da beynine de şimdi diyeceğim de olmayacak ya.
<laughs> Yine gittim aşağıya.
Lan ne oluyor? Wrong way diyor, bu yanlış yöndesin diyor. Başka yol yok.
abi sen checkpoint'e git. Sen checkpoint'e git.
Aha.
P'ye bas. Direkt zaten alıyor ya.
Evet. İkinci dislike hak eden bir şey. Her birinden puan kıracağım Baha abi senden.
<laughs> Her ölmeye.
Baha İlk yaptığım zaman ben burayı yapmıştım. Ondan sonra bir daha yapamadım burayı.
Bak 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 bak. Aha, aha. Görüyor musun? Abi yani o hani araları yapmışım da birazcık bu araba yetmiyor fazla.
Ya ben nasıl geçtim burayı?
Abi yetmiyor.
Bir saniye sen sen bilerek bize motor alma dedin değil mi?
Aynen abi. Zaten ben de motor almadım.
Motor alsaydık patır patır geçerdik zaten burayı.
Baksana.
Abi zaten ben de motor almadım. Biz zaten abi araba zorunluluğu vardı. Sizin kullanmış olduğunuz araba var ya.
Zaten motor alsak da herhalde şey yapmayacaktı ki.
Bak mesela Buğra farklı bir araba aldı ama bizimle aynı arabayı aldı yani.
İşte onu diyorum ya. Anam.
Abi
Baha fantazi mi?
bak yollar yine dislike hak ediyor.
Oha.
<laughs>
Al işte bu, al işte bozdun.
Oha içimde kaldı.
Bak burası bile dislike hak ediyor biliyor musun?
İçimde kaldı ben de.
Ne oldu lan?
Anın.
Sanırım burada böyle gitmek daha mantıklı.
Abi teşekkürler.
Buğra
Lan!
Ee,
biliyorum sen özel
Teşekkür ederim. <laughs> Beni kurtardığın için.
ben kurtardım.
Rica ederim.
Ben mi kurtardım?
Sarı kimdi?
Yok abi.
Sarı ben değilim.
Sarı benim oğlum.
Siyah ben, ben en arkadayım da.
Oğlum ben birinciydim. Anladın.
Patladım.
Abi
Teşekkür ederim.
oğlum.
Hadi ya geçemedim ki.
Ama bu yine dislike atmayacağımı engellemiyor.
Ne haber?
A- adam bir de geri geliyor ya. Artistliğin bu kadarı.
Tüh, geçemedik.
Ben geliyorum iki dakika.
Bitirdin çünkü.
Oğlum terse gidiyorsun diyor.
Abi bu arada size şunu söyleyeyim, çekmeyin fren. Arabanın gücü yetiyor.
Ya takla atınca
Yok abi yok yok, patlamadı müddetçe devam et.
Lan ben terse gitmişim.
şu kenardan kaçabiliyoruz herhalde burada da.
Dene abi istersen.
Hayır, benim ekrandan Baha'yı izliyorum.
Yolu mu kapatmaya çalıştın? Dur ya bak.
Baha yapacağın yolu da geçeceğin engeli de.
Kamil abi de bitirdi.
Oğlum
Kamil abi hadi bas. Bas abi. Abi birazdan kör olmaya hazır mısın?
şuradan mı gideceğiz? Evet, kör oldum şu an. Bu
Kör olmaya hazır mısın? Allah veren senin gibi N P C'sin.
<laughs> N P C'ler bana da çarptı.
uçarak bitirdim.
Helal be abi.
Araban yarışı yok.
Baha abi kaçıncı?
üç.
He iyi. İlk defa üçüncü olduğunu gördüm.
Oğlum, ne yap oğlum? Farkındaysan ben başta bekledim. Sizin geçmenizi bekledim. Mustafa abi C T Shift kullanma kullanacak mı abi? <laughs> Nasıl gidiyor?
Yani abi ilk defa üçüncü bitirdiğini gördüm yani şu an.
Oğlum ben istesem sonucu
Beklesen de. Abi istesem de diyorsun da istesen de bitirmiyorsun.
Vallahi var ya. Baha şu anda beni ne kadar gıcık edebileceğini gösterdim.
Biz biz ee, keşke bu haritayı almasaydık ya. Adam şimdi G T A'yı indirmeyecekti.
Dislike.
indirir indirir. Terbiyesiz adamlar.
Dislike beleş abi. Sıkıntı yok.
<laughs> Parayla yapılan bir şey değil.
<laughs> Ama like
Hepsine dislike
Abi beğeni.
ve parayla.
vereceğim.
Beleşe mezar bulsanız gireceksiniz ya.
Ay, ay.
Ama girerim abi.
Adam insan, insan en azından hani emeğine karşılık bir şeyler yapar diye.
Öyle yemek olmaz olsun. Gidemedim ki.